Brookhaven Skibidi Tuvalet'in yeni bir fragmanında karşınızda olacağım. Yeni bölüm çalışacağım. Yeni bölüm uzun olabilir. on dakikalık bir bölüm olabilir. O zaman hemencik fragmana geçelim. Patron, biz bunu ne yapacağız? Ha? Ne yapacağız oğlum lan? Bunu tuvaletin içine sokacağız belli. Sen de arkasına bir şey koyarsın. İşte belli bir şey olacak onun arkasına. Lan hayır. Ha, bizimkiler böyledir. Herkesi öldürür. Bir diş. Bir diş, bir diş, bir diş, bir diş, bir diş. Hı? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ya ya. Oğlum siz buraya ne yaptınız ya? Bakın ben işi ben yaparım bu işi. Ya. Aa! Piçu, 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 piçu. Aa, kendimi korumam gerek bunlardan ha. Hı? Nerede lan bu? Nerede, çabuk söyleyin. Gebeş, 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 gebeş.